Merhaba tekrardan. İkinci sınıfla ilgili anlatacaklarımı bitirdim. Şimdi üçüncü sınıfa geçiyoruz. Lisans yılları ile ilgili psikolojide. Bölüm içi seçmeli dersler. ODTÜ Psikoloji Bölümü öğrencilerin kendi ilgi alanlarına yönelik derinleşme fırsatı sunan pek çok bölüm içi seçmeli ders sunuyor. Hepsi açılmasa da yani en azından seçeneklerimiz var. Seçmeli derslerimiz aslında çok fazla ama hepsini alamıyorsunuz. Çünkü illaki bir dönem başka derse çakışıyor. Sonraki dönemde açılmıyor. Bu dersler psikolojinin farklı alt alanlarında uzmanlaşmanıza ve kendinize uygun bir kariyer yolu belirlemenize yardımcı olacak önemli bir adım. İlk 2 yılın sonunda, yani genelde 3. sınıfta, 2. sınıfın ikinci döneminde de var ama 3. sınıfta daha çok seçmeli ders alıyorsunuz. Genellikle daha spesifik alanlara odaklanma zamanı ve bölüm içi seçmeli dersler bu odaklanma sürecinde en önemli araçlardan biri haline geliyor. İşte sosyal psikoloji, klinik gelişim, endüstriyel psikoloji gibi birçok farklı alanda seçmeli dersler alabilirsiniz. Trafikte bile alabilirsiniz yani. Bu derslerin her biri psikolojinin farklı yönlerini keşfetmek için bir fırsat sunuyor. Örneğin sosyal psikoloji derslerinde bireylerin grup içinde nasıl davrandığı, toplumsal normlar ve tutumların insan davranışlarını nasıl şekillendirdiği üzerine çalışılırken, klinik psikoloji derslerinde ise psikolojik rahatsızlıklar, tedavi yöntemleri ve terapötik uygulamalar üzerine derinlemesine bilgi edinirsiniz. Bölüm içi seçmeli dersler sizin hangi alanlarda derinleşmek istediğinizi belirlemenizi sağlayacak önemli bir aşama. Hangi alana ilgi duyduğunuzu keşfederken akademik yolculuğunuzda kendinizi daha motive ve odaklanmış hissedersiniz. Birçok öğrenci için bu kariyer yolculuklarına yön verecek bir adım olur. Ya örneğin klinik psikolojiye ilgi duyan bir öğrenci bu alandaki seçmeli derslere yoğunlaşarak terapi tekniklerini ve psikolojik değerlendirmeleri öğrenebilir. Aynı şekilde endüstriyel psikolojiye ilgi duyan bir öğrenci ise iş yerindeki psikolojik dinamikler, çalışan memnuniyeti ve liderlik üzerine dersler alabilir. Bölüm içi seçmeli dersler sadece kariyer hedeflerinize yönelik değil, aynı zamanda kişisel ilgi alanlarınıza da hitap eder. Psikolojinin geniş bir alan olduğunu ve her öğrencinin farklı bir ilgi alanı geliştirebileceğini göz önünde bulundurduğumuzda bu dersler bir keşif alanı olarak değerlendirilebilir aslında. Bu süreç psikolojinin hangi alanlarına derinleşmek istediğinizi anlamanızı sağlayacak, aynı zamanda araştırma ve uygulama becerilerinizi geliştirecek bir fırsat. Seçmeli dersleri alırken illa bir alana bağlı kalmak zorunda değilsiniz bence bu arada. Birkaç farklı alt alana dair seçmelileri de alıp hepsini deneyip görebilirsiniz. Belki aklınızdakinden farklı bir alana kaymanıza sebep olabilir.